Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir ürünle beraberiz. Bu aslında birazcık daha bayanları ilgilendiriyor. Belki uzun saçlı erkekleri de ilgilendirebilir mi? Gerçekten bilemiyorum. Şu anda karşımızda gördüğünüz Ondülüx'ün Fönsan'ın yine yaptığı bir marka olan Fönsan, belki bileniniz vardır. Uzun yıllar kuaförlere bazı ürünleri temin etmeyle ilgili tanınan bir firmaydı. Özellikle fön aletleri. Şimdi burada gördüğünüz ürün aslında bir Çin malı. Bol bol da AliExpress'te aslında bulabiliyorsunuz. Fiyat performans olarak bu markayı aslında biz bulduk. Ondülüx'ün M601C. Bakın şöyle göstereyim. Çok aslında uygun fiyatta bulundu. Ne açıdan uygun? Çünkü başka markalarda çok daha üst seviye. Zaten hele ki böyle tanınmış bir marka olursa da iyice yandınız. Acayip rakamlara çıkabiliyor. 450, 500, 550. Bu 250 lira civarında bir ürün ve hiçbir farkı yok. Bu fiyatlara, hatta biraz daha fazlasına burada gördüğünüz, şimdi biraz sonra beraber de göreceğiz. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bakalım. Bir dijital gösterge var. LCD screen. Kontrol paneli aynı zamanda. Onun dışında bazı detaylarını da belirtmiş. Bunu daha sonra hani belirteceğiz ama mesela burada da yine ısı ile ilgili bazı derecelerden bahsetmiş. 130, 210, 260, 410 Fahrenheit ya da santigrat derece. Yani santigrat kullanıyoruz biz. Doğal olarak 130-210 arası santigrat olarak düşünebilirsiniz. Soğuk dokunma yerleri var. Hani elinizi yakmasın diye bazı detaylara girişmişler. Bazı milimetrik detayları var. Bu şu anda 25 milimetre olan bir ürün ve parlak kaygan yüzeylere, kaplamalara sahip olduğunu söylüyor sevgili dostlar. Bunun dışında tabii bir ısı bareli var. Önüne daha bir şey koyduğunuz zaman orayı yakmamanız amacıyla. Bunlar aslında şöyle bir şey diyorlar. Şöyle çevirelim. Su dalgası makinesi gibi bir şey söylüyorlar. Gerçekten işe yaradığını söylüyor. Bunu bayanlar da tanıtıyor. Bu modeli değil tabii. Başka tonlarca modeli tanıtmışlar. Benim bu modeli tanıtmamdaki amaç şu. Bu bir şekilde elimize geçti bu ürün. Fiyat performans ürünü olduğu için bunu tanıtmak istedik. Özellikle bayanlar için bir sürü su dalgası şekli ve başka şekillerde verebilirsiniz. Yani buraya sarmak suretiyle hep beraber Görelim. Bu seramik kaplama barel olduğunu da söylemişler. Şimdi şöyle kutudan yavaş yavaş çıkaralım bakalım nasıl bir ürünle karşı karşıyayız. Böyle basit bir kutu ve ürünümüz de hemen şurada basitçe görünüyor sevgili dostlar. Buradan ürünümüzü alalım. Başka neler çıkıyor? Şuradan bakalım. Ortalığı dağıtmak suretiyle. Hemen şuradan da yine bazı ekstra ürünleriyle ilgili bir şeyler belirtmiş. Fönsan işte ne demiştim? Hani saç kurutma ile ilgili, saç kurutma makineleriyle ilgili de bir firma. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit modellerini de burada içine de koymuş. Burada Ondülüx'ün de çeşitli saç şekillendirme ürünleri olduğunu da söylüyor. Sevgili dostlar, dediğim gibi daha çok kuaförlere çalışan bir firmaydı. Bunu da tabii ki koymaları çok büyük bir avantaj olmuş. Çünkü fiyat performans ürünü olmuş şu anda. Ürünü tanıtan burada bazı şeyler var, detaylar var. Türkçe burada bakın plastik uç, glossy tabii böyle karışık olmuş biraz. Burası İngilizce olmuş. Kaygan diamond seramik bar falan diye böyle klips açma mandalı, stand yayı, LCD ekran, kontrol paneli. Tekrar söylemek istediğim bir şey var. Bunun LCD ekranlı olanlarının fiyatları aslında uçuyor. Fönsan LCD ekranlı olanının fiyatını uygun olarak verdiği için bayanlar için bir fiyat performans ürünü olabileceği aklımıza geldi sevgili dostlar. Hemen şöyle bakalım. Zaten ürün Çin'den geliyor. Üstüne de zaten üstüne ya burada yazılıyor ya da belki de Çin'de yapıyorlar tabii. Diyorsun ki bana üstüne ondülüx yaz gönder diyorsun. Gönderiyorlar sevgili dostlar. Şurada gördüğünüz bir LCD panel var. Burada da ayar tuşları var. Şöyle yakınlaştıralım. Biraz da aydınlığımızı da oraya tutarsak, netliğimizi de ayarladığımız zaman şurada görebileceksiniz detayları sevgili dostlar. İşte ve şu arka tarafta siz elinizi ne tarafa tutarsanız tutun tam olarak sürekli her yere dönebilme özelliğine sahip. Bu da önemli bir ayrıntı tabii sevgili dostlar. Evet, yakından şu burayı zaten şuranın çalışma stili şu şekilde. Saçlarınızı arasına takıyorsunuz ve bir süre oturttuktan sonra çektiğiniz zaman ne yapıyor? Dalgalanmış oluyor. Bunun da ısısı kimi saçlar daha yüksek ısıda, kimi saçlar daha az ısıda. Yakmamanızda fayda var tabii. Dikkatli olun. Herkes kendi saçını tanıyacaktır bu açıdan. Böyle bir güzel de süslü bir kaplama yapmışlar. Seramik kaplı olduğunu söylüyorlar. Burası da ortalığı yakmayın diye şu şekilde koymanızı sağlayan bir her yere rahat rahat koyabilin diye.
Rahat rahat koyabilin diye yapılmış bir yer orası. Şöyle de açtığınız zaman görüyorsunuz. Zaten yakından da görüyorsunuz. Evet, isterseniz bir de çalışırken görelim. Nasıl? Bak, bu arada tabii elektrik kablosuna da şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi hani çok da dandik bir malzeme kullanılmamış. Gayet de başarılı görünüyor. 300-200 volt arası falan filan güzel bir malzemeden yapılmış. Zaten dayanıklı olması lazım. Çünkü çok yüksek ısı içeriyor sevgili dostlar. Hemen şuradan prizimizi de ayarlayalım. Şöyle. Evet. Çalışırken görmemizde fayda var değil mi dostlar? Özellikle bayanlar. Bakalım. Evet, şimdi ürünü taktık. Şurada ürünün zaten şurasını hep beraber tanıyoruz. Ben ortalığı bugün dağıtma modundayım herhalde. Gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Şu ara bölüme saçlarınızı yerleştiriyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bir süre sonra açıp daha aşağıya doğru çekip bir daha. Daha aşağıya çekip bir daha. Böylece şu su dalgası hikayesi bütün saç boyu devam etmiş oluyor. Evet, şimdi burada nasıl çalıştığı ile ilgili bir detay var. Şöyle netleyelim. Tabii başarabilirsek. Evet, başardık. Evet sevgili dostlar, şurada görüyorsunuz şu anda off modunda ve şurada da bazı tuşlarımız var. Şurası power tuşu, burası artı eksi. Zannediyorum görünebiliyordur. Şu şekilde. Bakın nasıl açıyoruz? Şuraya basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi 180 dereceyi ısıtmaya başladı. Hemen şuradan da mesela artıya basmaya başladığınızda 185, 190 ve 200'e geldiği zaman renk değiştirerek gösteriyor sevgili dostlar. Şöyle 210 dereceye kadar ısıtabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Aşağıya doğru da 195, 180 daha soğuğa getirebiliyorsunuz. Şu şekilde daha en aşağıya kadar düşürebiliyorsunuz. Yani 130 dereceye kadar düştü. Şu anda aslında 130 dereceye ısınmış. Şöyle.
Bakalım daha yüksek derecede. Çünkü çok hızlı ısınıyor. Şöyle devam etsek. Bakın. 200'e geldik. 162, 163, 164. Isınırken de görebiliyorsunuz bu dijital göstergede kaç dereceye kadar ısındığını da görebiliyorsunuz. Hemen düşürelim. Burada da tabii ısı tekrar düşüyor. Hemen gördüğünüz gibi zaten 200'e çıktığı için pat diye mavi ısınma oluştu. Şu anda zaten elimi yaklaştıramıyorum. Bayağı sıcak. Yani çok dikkatli olmanız gerekiyor bu ürünü kullanırken sevgili dostlar. Çünkü herhangi bir yerinizi yakma şansınız var. Riskli bir kullanım içermemesi için çok dikkatli olmanızda fayda var. Ve tabii ki kullanımınız bittikten sonra istediğiniz dereceyi ayarladıktan sonra tekrar basılı tutarak buradaki tuşu off haline getiriyorsunuz. Ve tabii herhangi bir yeriniz yanmasın diye şu şekilde sıcakken şöyle gördüğünüz gibi ürünü şu şekilde yerleştiriyorsunuz ve soğumaya bırakıyorsunuz. Böyle power'ının da bu şekilde açılıp kapanması da çok da başarılı olmuş sevgili dostlar. Bu ürünle ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar sevgili dostlar. Bize abone olmayı ve isterseniz tabii abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Bu ürünle ilgili sormak istedikleriniz olursa cevap vermekten mutluluk duyarız. Hepinize hayırlı, güzel günler diliyorum.